Slenderman eski Mısır duvar resimlerinde ve 1600'lere dayanan eski Alman yazıtlarında sözü geçen bir karakterdir. Bu adamın gerçekten yaşadığı, normal bir insan olduğu, hatta adının Daniel olduğu iddia edilmektedir. Bu yazıtlarda Slenderman'in küçük yaştaki çocukları kaçırıp öldürmek suretiyle kendi yaşamını uzattığı anlatılmaktadır. Yüzyıllardır bu yaratığa inanan ve inanmayan birçok kişi var ama ister inanın ister inanmayın geçmişteki olayların bir kısmının gerçek olduğu da kesin. 1900'lü yıllara gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve İngiltere'de birçok çocuk kaçırılma olayları ortaya çıktığında ve aileler sözleşmiş gibi çocuklarını kel, yüzü olmayan, takım elbiseli bir adam tarafından kaçırıldığını söylediklerinde bu olayların faili olarak Slenderman adı ortaya çıkmıştır. Sonraki dönemlerde sadece çocuklar değil, bazı kayakçılar da yine ormanlık alanlarda kaybolmuş, ayrıca birçok kişi Slenderman tarafından saldırıya uğradığını söylemiştir. Geçmişte faili bulunamayan ve Slenderman tarafından öldürüldüğü iddia edilen bazı mağdurların ormanlık alanlarda çeşitli işkencelerle acı çektire çektire öldürüldüğü belirtilmektedir. Kurbanların saptanan genel ölüm nedenleri uzun süreli kanamalardır. Bazılarının organları cesedin yanında plastik bir torba içinde bulunmuştur. Kurbanların boğuştuğuna dair hiçbir ize rastlanamamıştır. Slenderman hakkında birçok efsane ve duyum var. Bunların yanı sıra Slenderman'in gerçek olduğunu düşünen ve kanıtlamaya çalışanlar da var. İnternette Slender'ı gördüğünü iddia eden pek çok kişiye rastlayabilirsiniz. Ormanlık bölgede yaşayan bazı aileler kaybolan çocukları için polise başvurduklarında ormanda çok uzun ve takım elbise giyen bir kişinin çocuklarını aldıklarını söylüyor. Slenderman'in başlıca özellikleri boyunu istediği uzunluğa getirebilmesi, kollarını istediği uzunluğa getirebilmesi, yüzünün olmaması, kamufle olabilmesi, ince olması, yaklaştığı kişinin görüş açısını bulanıklaştırması, her zaman takım elbise giymesi ve kurbanlarında paranoya, uykusuzluk, öksürük nöbeti gibi hastalıklar bırakması olarak sıralanabilir. Slenderman aynı zamanda hipnotize yeteneği de olan korkunç bir yaratıktır. Ona baktığınızda hipnotize eder ve sizi kendisine doğru çeker. Kurbanlarını öldürmek için 8 tane not bırakır ve kurbanını kendisine fark ettirmeden öldüreceği bir ormana götürür. Kurbanları genelde çocuklar olur. Onu videoya çekmek veya sesini kaydetmek isteyen cihazları da bozabilme yeteneğine sahiptir. Bu olayların ve efsanelerin ardından Slenderman ilk olarak 2009 yılında Something Awful forumlarında ortaya çıktı. Forumda açılan bir konuda Slenderman efsanesi ortaya atıldı ve bu teori birkaç doğaüstü görüntüyle desteklendi. Bunun üzerine Victor Surge, tıpkı efsanelerde ve polise yansımış olaylarda anlatıldığı gibi uzun boylu ve takım elbise giyen bir karakter olarak Slenderman'i yarattı. Oyun karakteri olarak Slenderman ormanda yaşıyor, geceleri cızırtılar ile ortaya çıkıyor ve çocukları kaçırıyordu. Devasa uzunluktaki Slenderman ışınlanarak hedeflerine ulaşabiliyordu.
Amerikalıların gulyabanisi de diyebileceğimiz bu korkunç yaratık gerçekten var mı yoksa sadece bir efsane mi bilinmiyor. Ancak bu olaylar hala gizemini korumaktadır. Çünkü cızırtı ve diğer sesler yüzünden videosu tam olarak kaydedilememekte ve ses kaydına tam olarak alınamamaktadır. Genelde genç ve çocukların olduğu fotoğraflarda arka planda hayal meyal görünür. Yakaladığı insanları hipnotize ettiği için de onunla karşılaşanlar onun hakkında çok fazla şey anlatamıyor. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.